Güneş'in 3. çağında Orta Dünya'ya Valinor'dan gönderilmiş Istari adı da verilen 5 büyücü geldi. Birer Maia olan bu 5 büyücü, Sauron'un tekrar ortaya çıkma ihtimaline karşı tetikte olsunlar ve eğer bu ihtimal gerçekleşirse ona karşı halkları örgütlesinler diye gönderildiler. Fakat içlerinden bir tanesi bu yolculuğa çıkmak istememişti ve Sauron'dan korkuyordu. Bu kişi Orta Dünya'da Gandalf adını alacak olan Olorin'di. Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Bugün Gandalf'ın Sauron'dan korktuğunu söylemesinin arkasındaki nedenleri araştıracağız. Videonun içerisindeki bazı şeyleri tekrar ediyorum çünkü videoların kendi içerisinde bütüncül olması için bazı şeyleri söylemek gerekiyor. Çünkü her gelene de önce şunu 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 izlemelisin demek mümkün değil. O yüzden önceki videolarda anlattığım şeyler olduğunu düşündüğünüz yerler varsa aşağıda zaman damgaları var. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz. Bu arada videonun sonunda da çok kısa bir açıklama yaptım. Onu da izlerseniz sevinirim. Hadi başlayalım. Valinor'da Manwë'nin isteğiyle toplanan konsey, Sauron'un tekrar ortaya çıkması ihtimaline karşı ne yapılacağının konuşulması için bir araya gelmişti. Manwë'nin arzusu Orta Dünya'ya 3 temsilcinin gönderilmesiydi. Kudret bakımından Sauron'a denk olacak bu 3 kişinin kimler olacağı belli değildi. İlk etapta iki isim öne çıktı. Aule tarafından seçilen Kurumo yani Saruman ve konseye Orome'nin buyruğu ile katılan Alatar. Bunun üzerine Manwë, Olorin'in nerede olduğunu sordu. Çıktığı yolculuktan henüz dönmüş olan ve konseyi oluşturan kalabalığın en uzak ucunda bulunan Olorin, isminin sorulması üzerine Manwë'nin kendisinden ne gibi bir arzusu olduğunu sordu. Manwë, Orta Dünya'ya gidecek temsilcilerin üçüncüsünün de o olmasını arzu ettiğini bildirdi. Zamanında Valinor'da bulunup sonra Orta Dünya'ya giden ve yaşanan yıkımlardan sağ çıkabilen elfler ile Olorin arasındaki dostluktan bahsetti. Fakat Olorin becerilerinin böylesi bir görev için zayıf kaldığını ve üstelik Sauron'dan korktuğunu belirterek bu teklifi kabul etmeye yanaşmadı. Bunun üzerine Manwë onu göndermekte ısrar edişinin nedeninin de zaten ondan korktuğu olduğunu söyledi. Ve tartışmayı daha fazla uzatmadan ona Orta Dünya'ya gitmesi emrini verdi. Peki daha sonra pek çok isim ile birlikte Gandalf ismini de alacak olan Olorin, Orta Dünya'ya gönderilecek temsilcilerin Sauron'a denk kudrette olacağını söylemesine rağmen neden kendisini güçsüz veya yetersiz görüyordu?
Ve neden Sauron'dan korkuyordu? Bu sorulardan en azından ilkine bir cevap bulabilmek için gelin Olorin'in Gandalf olmadan önceki hayatına kısaca bir bakalım. Olorin, Valinor'da yaşayan pek çok Maiar'dan biriydi. Her Maia'da olduğu gibi Olorin de bir veya birden fazla Vala'nın yardımcılığını yapardı. Olorin zaman zaman Manwë'nin ve Varda'nın yanında vakit geçiriyor olsa da zamanının çoğunu Lorien ile birlikte onun bahçelerinde veya Nienna'nın yanında harcardı. Vala Lorien, görülerin ve rüyaların efendisiydi. Kendi ismi ile bilinen bahçelerde yaşıyordu. Bu bahçeler Valinor'daki bütün ahalinin ve hatta en güçlülerin bile zaman zaman gelip dinlendikleri, canlılık ve huzur buldukları bir yerdi. Nienna ise merhamet, şefkat ve kederin efendisiydi. Melkor'un bozduğu Arda için yas tutması ile bilinirdi. Lorien'in Mandos ile birlikte ruhların efendileri olarak bilinmesi ve Nienna'nın da Lorien'in kız kardeşi olduğunu düşünürsek, Olorin'in de asıl yeteneklerinin Fea yani ruh ile ilgili olduğunu, Hörea yani madde ile daha az ya da tamamen ilgisiz olduğunu çıkartabiliriz. Yani o ne demircilik ve toprağın efendisi Aule'nin, ne avcı Orome'nin, ne güreşçi Tulkas'ın, ne de suların efendisi Ulmo'nun yanında bulunmuş, ne de onların hünerlerini öğrenmişti. Kısacası Gandalf eylem adamından çok bir düşünce adamıydı. Gandalf kendisinin böylesine bir görev için zayıf kaldığını söylerken kendisini güç bakımından Sauron'un altında görmenin yanı sıra bir yandan da muhtemelen bunu kastetmekteydi. Oysa seçilen diğer iki kişi Saruman ve Alatar, birisi Aule'nin, diğeri de avcı Orome'nin yardımcılarıydı. Bu durumda Gandalf'ın bir fikir adamı olarak diğer ikisinin becerilerine sahip olmadığını düşünmesi akla yakın geliyor. Fakat diğer yandan geçen hafta yaptığım baştan sona Gandalf videosunda da uzun uzun anlattığım gibi bütün Maiar içerisinde en bilge olanının da Gandalf olduğu söylenirdi. O an için belki de bilgelik bu korkutucu görev için ona yeterli bir beceri değilmiş gibi gelmiş olsa gerek. Oysa bütün her şey bittiğinde en önemli meziyetin bilgelik olduğu ortaya çıkacaktı.
Peki acaba Gandalf'ın kendi becerilerini yetersiz bulmasının hemen arkasından üstelik Sauron'dan da korktuğunu söylemesinin nedeni neydi? Bu korkunun nedeninin sadece becerileri olmadığı, başka nedenlere dayandığı çok açık. Çünkü becerilerinin yetersiz olması nedeniyle korktuğunu söylemiyor, üstelik korktuğunu belirtiyor. Gelin bu korkunun sebeplerini bulmaya çalışalım. Sebeplerden biri kuşkusuz Sauron'un Maiar arasında en kudretlilerden biri olması. Sauron'un gücünün Manwë'nin silahları Eönwë kadar olduğunu ve bu ikisinin de en kudretliler olduğunu düşünebiliriz. Fakat Sauron bir yönden onun bile üstündeydi. Çünkü Melkor'un yanında geçirdiği yıllardan edindiği tecrübeyi de biriktirmişti. Ve Melian dahil hiçbir Maia onun kadar çok Orta Dünya'da zaman geçirmemiş, onun kadar çok savaşa girmemiş, onun kadar çok hükmetmemişti. Sauron Orta Dünya'daki bütün önemli halkları, onların liderlerini, güçlerini ve zaaflarını çok iyi biliyordu. Sauron sadece içten gelen güçten ibaret değildi. Tabiri caizse Orta Dünya'da pişmişti ve bu onu olduğundan daha güçlü ve tehlikeli kılıyordu. Yani Gandalf Sauron'dan korktuğunu söylerken onun hem kudretini hem de tecrübesini kastetmiş olması mümkündür. Sonuçta Sauron'un ateş ve savaşta dövüldüğü dönemlerde o Lorien'in bahçelerinde ikamet ediyordu. Diğer yandan Gandalf da farklı yönde kudretli bir Maia'ydı ve başta da söylediğim gibi seçilecek 3 temsilci de Sauron'a denk kudrette olacaktı. O halde belki de Gandalf'ın Sauron'un gücünden çok da korkması gerekmiyordu. Eğer aynı güçleriyle Orta Dünya'ya gitselerdi bu doğru olurdu. Fakat temsilcilerin Valinor'daki güçlerini Orta Dünya'ya taşımasına izin verilmeyecekti. Temsilciler bu güçlerinden feragat edecekler ve gerek elflerle gerek insanlarla eşit şartlarda ilişki kurup onların güvenini kazanmak için yaşlı birer insan gibi görüneceklerdi. Bu sadece bir görünüm de olmayacaktı. Her ne kadar gerçek bir yaşlı insan kadar çabuk yorulmasalar da onlar da yorulacak, dinlenmeye ihtiyaç duyacak, bir yerleri kesilirse acı duyacak, acıkacak, susayacak ve hatta öldürülerek yaşamları son bulabilecekti.
Oysa Sauron için hiçbir kısıtlayıcı engel yoktu. Elbette yüzyıllar geçtikçe o da dünyanın genç olduğu zamanki kadar güçlü değildi ama yine de ona olabildiğince yakındı. Sauron yüzyıllardır Orta Dünya'da pişmişti. İçten gelen bir gücü de vardı ve Gandalf da kasıtlı olarak güçlerinin önemli bir kısmı alınmış bir şekilde Orta Dünya'ya gönderilecekti. Bütün bunlar onun Sauron'dan korkması için yeterliymiş gibi görünüyor. Diğer yandan Gandalf'ın Sauron'dan korkmasının nedeni çok daha basit olabilir. Belki de Gandalf Sauron'un eline düşüp fiziksel olarak acı çekmekten korkmuştur. Elflerle yakın dost olan Gandalf, Melkor'un elflere nasıl işkence ettiğini biliyordu. Muhtemeldir ki onun öğrencisi Sauron'un da işkenceden kişisel bir keyif aldığını da biliyordu. Sauron'un kendisine karşı Valar tarafından gönderilen ve özellikle de güçsüz bırakılmış bu kişileri bir şekilde eline geçirirse neler yapmaya muktedir olduğunu da az çok tahmin edebiliyor olmalı. Yani Gandalf'ın korkusunun arkasında yaşayan her canlının duyduğu doğal bir endişe olan yaralanma ve ölüm de olabilir. Şimdi tekrar biraz başa dönelim ve bir de şu soruya cevap bulmaya çalışalım. Gandalf'ın tereddütlerini söylemesi karşısında Manwë'nin onu göndermek isteyişinin asıl sebebinin de bu tereddütleri olduğunu söylemesinin nedeni nedir? Manwë, Gandalf'ın kendine güvenmeyişinde nasıl bir avantaj görmüş olabilir? Seçilen bu temsilcilerden güçlerinden feragat etmelerinin istenmesinin tek nedeni elfler ve insanlarla onların dengi gibi iletişim kurmalarını sağlamak değildi. Aynı zamanda onların yoldan çıkıp kendilerinin de bir güç haline gelip Sauron'un yerinde veya yanında Orta Dünya halklarına musallat olmalarını engellemekti. Nitekim Sauron'un kendisi yoldan çıkan bir Maia'nın ne dertler açabileceğinin canlı bir kanıtıydı. Bu nedenle yollanacak olan temsilcilerin güçleri ellerinden alınmalı ve mümkünse Sauron'dan da korkmaları gerekiyordu. Valar'ın arzusu yolladıkları bu kişilerin birebir Sauron ile savaşması değildi. Çünkü bu savaşta zafer elde edilirse ismi Sauron olmayan yeni bir Sauron ortaya çıkabilirdi.
Tam tersi, gönderdikleri bu kişilerin Sauron'un karşısına tek başlarına çıkmalarını engelleyerek onları tek bir mecburi yola sokuyorlardı. O da Orta Dünya'daki mevcut güçleri kullanarak Sauron'a karşı durmaktı. Böylece savaş kazanılsa dahi sonuç olarak bu mücadele eden o halkların kazandığı bir savaş olacak ve yeni bir tiranın doğması engellenecekti. Aslında düşündüğünüzde Valar'ın planının çok dahiyane ama bir o kadar da acımasız olduğunu görüyorsunuz. Sauron'un kesin olarak kendisine düşman veya en iyi ihtimalle rakip olarak göreceği kişileri gönder, onların ellerinden güçlerini al ve hayatta kalmaları için onlara tek bir yol bırak ve o da halkları örgütlemek olsun. Ve her şey olup bittiğinde Valar'ın bu endişesinin de aslında yerinde olduğunu görüyoruz. Bütün önlemlere rağmen Saruman'ın yoldan çıkması engellenemedi. Acaba Gandalf çıkıp da Rohirrim'i örgütleyip Saruman'ı yenmeseydi ne olurdu? Gelin bu da başka bir videonun konusu olsun. Evet, böylelikle Gandalf'ın Sauron'dan neden korkmuş olabileceğini ve Valar'ın onları neden yaşlı bir insan görünümünde ve gücünde Orta Dünya'ya gönderdiğinin arkasındaki nedenleri kendimizce araştırmış olduk. Katıl üyelikleri hakkında biraz konuşmak istiyorum. Orayı biraz düzenledim. Yeni seviyeler getirdim ve bazı ayrıcalıklar getirdim ek olarak. Katıl olayı 2021 yılında bütün YouTube kanallarına açıldı. Ben de o zaman başladım. Ondan sonra da çok üzerinde kafa yormadım. Oldukça düşük benim üyelik sayım. Çok da düşünmedim niye böyle acaba falan diye. Zaman zaman aklıma da gelmiyor değildi yani. Acaba bu kadar sevilen içerikler, herkes seviyor, herkes yazıyor, sensiz uyuyamıyorum diyen insanların olduğu bir ortamda acaba neden bu kadar düşük diye de zaman zaman aklıma geliyordu, gidiyordu. Daha sonra çok da ama üzerine ilgilenmiyordum, düşünmüyordum. Daha sonra arkadaşlar işte sende kaç, sizde kaç, sizde kaç diye konuşurken Orta Dünya'nın üyelerinin sayısının kat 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 az olduğunu fark ettim ve buna biraz da aslında kafa yormaya başladım. Ben ne yapabilirim acaba ayrıcalık olarak diye düşünerek bazı ayrıcalıklar getirdim. Orta Dünya içerikleri asla ve asla hiçbir zaman paralı bir duvarın arkasında olmayacak. Bunu en baştan söylemiştim zaten. Orta Dünya ile ilgili yaptığım içerikler hiçbir zaman tamamen üyelere özel olmayacak ama erken erişimler olabilir. Bugünkü videonun bir gün önce üyelere, Maiar üzeri üyelere, Maiar ve Maiar üzeri üyelere açılmış olması gibi. Orta Dünya hikayelerinin yenisi üzerinde çalışmaya başladım. O mesela daha da erken erken erişime girebilir. Ama Orta Dünya ile ilgili bütün içerikler sonuçta herkesin izleyeceği şekilde açık olacak nihayetinde. Ama üyelere özel Orta Dünya dışında neler yapabilirim diye düşündüm. İşte 1000 kitaplık falan bir kütüphanem var.
Ve buradan kitap önerileri mesela Orta Dünya üyelerine özel, Maiar ve üstü seviyeye olabilir diye düşündüm. Başka başka işte ayrıcalıklar da var. Katıla bastığınızda zaten oradaki videoda bunları açıklıyorum. Elbette herkesin başımın üzerinde yeri var. Seyreden, yorum yapan, beğenen, paylaşan herkese teşekkür ediyorum. Üyelerime de ayrıca teşekkür ediyorum ki bunlardan Mehmet Sönmez, Berk Demirdağ, Havuz Görevlisi İbrahim Bedirhan Önder, Mutlu Pınar, E. Uskuplu, Serhat Yavaş en üst seviyeden üyeler. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.